Evet, üst koridor Mel oynayacağız Temo'ya karşı. Hiç sevmem Temo. İşimiz zor. Harbi diyorum zor. Bakalım halledebilecek miyiz arkadaşlar. Bayağıdır bekliyordunuz bunu. Çok yazdınız yorumlara gerçekten. Bakalım. Bakalım artık deneyimleyeceğiz. Nasıl bir şey olacak bakacağız. Ben Mel oynamayı severim. Bence güçlü bir karakterdir. Yani neye Q, W işte onları atmam gerektiğini düşünmek lazım. Mesela Sylas'ın E'sine W atarsam ben adamlara gidiyorum. Bunu istemem. Ekko'nun Q'sunu atarsam slow atıyorum. Güzel. Teemo'nun körünü Teemo'ya atıyorum. Güzel. Pyke'ın zıpkınını atarsam Pyke'ı çekiyorum. O da güzel. Jhin W'sunu yansıtıyorum ama pasifi gelmiyor galiba. Geliyor mu ki? Kataprem gelecek. Tuvalete gitti. Arıyorum şimdi. Arkadaşlar bu maç on dakika sonra başladı. Ben bunu keser miyim? Keserim ben bunu ya. Aynen öyle. Kim lan bu lavuk? Gayet iyi bir skor aldık. Remake atılmadı. Kata da gelmiyor. Yani bizimkiler çok büyük taklaya geldi. Ben size söyleyeyim. Bazen biz yapıyorduk işte challenge challenge olsun videolarda diye. Premiz gelecek, kolpası sıkıp maçı taşıyorduk A F K'yken içerik olsun diye ama şu an öyle bir şey yaşanmıyor gördüğünüz gibi. Çok büyük taklaya geldi bizim takım. A F K'lı yine biz taşımak zorunda kalacağız. Hadi bakalım hayırlı olsun. Dik oturuşa geçelim o zaman. Heh, geldi kata. Güzel bir takas attık. Q'sunu yansıtmayı unutuyorum arkadaşlar. O an başka yetenekler attığım için hat karışıyor. Bundan sonrakinde Q'sunu da yansıtacağım onun.
Lan!
No flash Teemo. Güzel. Teemo'nun counter'ıymışız ya. Onun körünü ona atınca çok da bir şey yapamıyor sanki. Düz vuramıyor zaten. E'si de çalışmıyor halde. Adam iptal oluyor arkadaşlar. Q'ya büyük daha verdim. Büyük farm bu çar oynuyorken asla kaçırmayacağımı zaten biliyorsunuz. Farm farkı iyi açıldı bu arada. Bir de barikat alacağım. Şunu almaya gitmek istiyorum. Oğlum gitmedin mi sen? Al. Niye gitmedin ki sen? Çok büyük hata. Çok büyük hata. Kaçırdığın X P'ye bak. Güzel Teemo counter'ı bulduk tapta artık. Harbi diyorum Teemo counter'ı bulduk. Bunu alın oynayın ne? İçinden geçiyor Teemo'nun. Basing. altı olduk. Teemo daha dört level. Vay, sizin Meltap istemenizi şimdi çok daha iyi anladım ya. Bunu böyle dövüyorsa yakıncılar da fena döver. Ben yakıncılar geldiği zaman bir video daha çekeyim size Mel, olur mu? Zaten hayır diyeceğinizi sanmıyorum. Mel'i çok seviyorsunuz. Kara hasat aldım bir de. Yani sihirli yıldızlı oynuyorum normalde ben. Daha güçlü oluyor ama siz yorumlarda kara hasatlı istemişsiniz. Kara hasatlı ucube Mel gelsin diye. Biz de onu yapmaya çalışıyoruz. İzleyici ister like'ları atar, adro yapar. Bizim yaklaşık son bir yıldır değişmeyen lezzetimiz bu.
Mide kaçmış. Oğlum ne yapıyorsunuz siz orada? Biriniz beş level, biriniz dört level. Ben gelip keseyim mi sizi yani çocuklar? Ha, o base güzel. Bum. Mükemmel. Karakter mükemmel. Adamı zaten gördük. Nerede olduğunu biliyorum. E, Teemo yürüdü, ben buraya yürümeyecek miyim? Ben de yürüyeceğim tabii ki. Yattın aşağı. üç yüz altın kaldı arkadaşlar. iki wave pushlamam lazım. Tek wave'den üç yüz bulamayız gibi geliyor. Bulabiliriz de Blue'sunu almamız çok iyi oldu ya. Full basıyoruz ya tuşlara şu an. Çok iyi oluyor. Teemo gelmiyor. Geliyor. Yani şuraya bir şey attı. Bilerek attım. Olabildiğince erken şunu artık keseyim diye. Mantar falan olabilir arkadaşlar. Bir yer güvenliyse orada dikilmek lazım. Sizler de R P'lerinizi, V P'lerinizi, diğer epinlerinizi sponsorumuz Hesap nokta com nokta tr'den ucuz, hızlı ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Şöyle size göstereyim. Ha, aynı zamanda West'te oynuyorsanız burada E U seçeneği de var. Buradan da alabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Bir sıkıntı yaşarsanız canlı destek de burada. Ve arkadaşlar buradan bu kısma gelirseniz de şurada biz varız. Gördüğünüz gibi diğer yayıncılar da var zaten. Tıklayıp siz de katılabiliyorsunuz. Videomuz devam ediyor. Harbi alamadık. Bunu kesme ihtimalim bile var. W'm var sandım. Yokmuş. Yani bir full combo da atmak istiyorum aslında ama Teemo'yu gördüm. Bu lane'e gelemiyor artık. Böyle sağa sola koşmak zorunda hani. Burada oyun oynayamıyor. Geldi mi ölüyor. Bir tane de ben alayım. Bota gideceğim. Bota gidiyorum. Tapa çıkın diyelim takıma. Kuleyi açtım çünkü. Bot açamamış o kadar ezmesine rağmen beni şaşırttı. Adamlara tier iki bıraktım barikat almak için de barikat da düştü. Yani team oynamıyor ya arkadaşlar. Ben de oynayan rakibe geldim. Kardeşim sen beni çekemezsin. Ben seni çekerim. Haberin olsun yani. Q'ya bastık ve güzel bir hasar.
Niye kill aldığımı ben de bilmiyorum. Biraz güçlü bir karakter oynuyorum galiba. E, Q, oto attım, Pyke öldü. Jhin aynısını bana da yapmasınlar. Bunlar çok tehlikeli deyip kaçtı. Oo, oo. Ölmedi be. Tamam. Kat aldı. Katarina Gaming. Katarina oyunda. Part ikide görüşürüz. Garen matchup'ı da arkadaşlar biraz değişik bir matchup. Her char için değişik bir matchup. Yani yeniyorsunuz gibi oluyor. iki dakika arkaya bir gidiyor. Full can oluyor. Geri geliyor falan. Çılgın bir karakter Garen yani. İyi patlattık ama. Harbiden patlattık Garen. G G. Güzel. Ben W'mu Garen'e karşı ultisini kapatmak için kullanabilirim ama genelde susturup biliyorsunuz ulti atıyorlar. Öyle olunca da işte sıkıntı olabiliyor. Eş ultisini falan gönderebiliriz karşıya. O iyi olur. Bu arada Garen de Ignite oynuyor. Aha tapa Ignite almış diye yazmayın. İyi hasar yiyor. Ama böyle gitmez bu oyun. Bu Garen delirip de alacak bize bir ara. Ben size söyleyeyim. Bende mi? Bende değildir o. Ama ward atmışlar oraya bir tık. Kim atacak onu? Shaco atmış. Demek ki Shaco bendeymiş harbiden. W'sunu mesela çok geç atıyor. Olay bitti zaten. Sen o an artık direnç kazansan ne olur? Hasarı azaltsan ne olur? Hiçbir şey olmaz. İyi bir takas. Risk almadım. Flash'ı koyarak. altı olunca mana gelecek arkadaşlar. Ona güveniyorum bir de biraz. Bir daha mı deneyecek? Görüyoruz onu, çaktırma. Attı Q'yu.
Geri gitti mesela. Bir daha tapa gelmez bu adam. Ama ben de mana kazanamayacağım artık. Yani level da aldık. Pratik zeka falan yok. İyi, bir level daha aldık ama bu mana yetmez. Biraz Garen dövdük. Hala dövmekteyiz. kırk vura vura kara hasat aldık Garen'den. Beni bir salın artık. Harbi gideyim mana alıp geleyim, daha neler yapacağım. Hadi işim gücüm var. Hız aldım. Bazen böyle Q'su için de kullanacağım bu yeteneği. Mana problemimiz yok. Yapıştır geç. O öldük. Shaco'yu görmedim. Oyun da oynamıyor. Geçiyor kulenin altına. Sylas sen tapa çıksan. Ben mi de geleyim mi? Bu adam oyun oynamıyor. Rahatça takıl. Ben bu teklifi iletiyorum. Bota falan gideceğim. Ben sıkıldım ya, adam oyun oynamıyor. Aferin yana. Aferin yana. Koy E'yi. Ulti de koy. Ha şöyle ya. Biraz bir skor görelim ya. Budur ya. Görüşürüz. Tabii ki de bu otuz goldu bırakmam. Sylas tapa geçsin. Ben size de yardıma geleceğim. Geçeyim de en azından oyun oynayan bir adama karşı oynayalım yani. Bu Garen oynamıyor çünkü. Hadi Sylas'ım, aslanım benim. Yanlış anlama da sıfır birsin. Şu an bu oyunda senin katkın yok. İzleyicilerimiz daha çok kazanmamıza yardımcı oluyor şu an Sylas. Yani o kadar katkın yok bu oyuna senin. Düşün, izleyici videoyu izliyor ya. Tuvalette yemek yiyor, bir yerde video izliyor.
Güzel ultiymiş kardeş. Yani gidince çok fazla kill alıyoruz. Yine gideceğim ben bir yerlere. Lane'e gelmeyeceğim. Alsın kuleyi ya. E, kuleyi bizimkiler bir alsa bottan moddan alamıyorlar ki ben rahat rahat gezmeye başlayayım. Çocuk oynamıyor yani. Sylas'a şuraya bir bin kere geliyor atsam anlar mı? Anlamıyor abi. Algılar kapalı adamın. Kuleyi de Garen aldı. Çok normal. Bir de gideceğim. Öldü bu. Artık bu ölümle beraber mid benim tapulu malımdır. Bu da benim killimdir. Kuleye vuralım. Garen de gelsin mi? Hiç problem değil. Ben zaten bota gideceğim. Sylas atanmış ya. Ben mid'e atandım diyor yani. Başka hiçbir yere yürümeyeceğim bu oyun boyunca diyor. Ve sıfır üç. Hani görevini başarıyla yerine getiremiyor. Q ulti yapacaktım. Ulti Q yaptım yanlışlıkla. Ne, ne sanıyor bu beni, ben anlamıyorum. Portakal suyu muyum ben? Hadi base. Size çok garip bir tespit yapacağım. Bak şu simge oyuna geldiğinden beri bunu takanların yüzde doksan altısı mal oluyor. Cidden. Gerçekten ben bunu araştırdım. Bayağı bir yani datasını çalıştım. Bu simgeyi takan oyuncuların yüzde doksan altısı mal oluyor. Takımınıza gelen feedleyenlere taba basıp bakın. Kolay bir skordu. Vallahi yalan yok. Çok basit bir skordu yani. Eforsuz aldığımız bir skor. Ben burada farmları alma tarafındayım. O Shaco beni kesebilir. Ne gerek var ölmeye? Base atalım. Garen'in ilk item'a bak.
Ne oluyor lan? Ha? Ne oldu? Öldün galiba. Fazla mı vurdum yoksa? Bu kadar vuracağım beklemiyor muydun yoksa Garen? Ben de beklemiyordum. Ben de beklemişim. Şimdi yalan söylemeye gerek yok. Ben de beklemiyordum yani. Yok Sylas'cığım, yanlış anlama. Senin beş yüzüncü etapa gidiyor olman lazımdı. Hala akıl edemiyorsun. Bu kaynakları da kaybetmeye sonuna kadar hak ediyorsun. Burada kalarak. Oğlum bu A D'ymiş. Ben niye bunu A P şaka sanıyorum? Ejderi alalım. Ben tapa çıkmayacağım. Tapa Sylas çıkacak. sıfır altı. Hiçbir işe yaramıyor. Yollayalım yukarıya, minyonları ittirsin. İnhibitörü kırmışız gibi yapsın. Eşçim ultini atmazsın diye düşünüyorum. Zeki bir insana benziyorsun. Ben biraz güçlüyüm ama. Gerçekten ya beni cips sanıyorlar ya portakal suyu sanıyorlar. Ben anlamadım niye böyle oynuyorlar. Hani insan biraz korkmalı bence. Duruma falan bakınca ama hiç oralı olmuyorlar. Mesela. Yani çok büyük saygısızlık bu. Çok büyük saygısızlık. Ben de şu an yapıyorum. Şaka gelip beni kesebilir. Bizimkisi tier iki aşkı arkadaşlar. Uğrunda kaç kere öldük zaten tier ikilerin. Bir kere daha öyle verelim. Ne olacak? Yapıştır. Şöyle şunu alayım önce. Bu daha güçlü. Ama bu ilk de bu jungle diff gibi. Jungle diff gibi. Yani evet, jungle diff var. Var ama beni görmezden gelirsen Diana, seni de yüzde dörtlük kısımdan çıkartmak zorunda kalırım yani. Yani gö-, gözle görülür bir durum söz konusu burada.
Hani sabahtan beri çerez niyetine eş tekliyoruz. Eş de akıllanamadı. Yani şey sanıyor. Soraka yaşatacak beni sanıyor. Olmuyor yani. dokuz bin dört yüz yirmi altı vurduğum zaman yaşayamıyorum. Yani en az para veren tier ikisini alıyoruz arkadaşlar.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Kulen yerle bir oldu. Kendini aştı. Buraya kadar. Puan vermiyor.
Kolay bir skordu. Şimdi bunu zor deyip yalan söylemek istemiyorum.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
F F koy. Şako.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu. Kulen yerle bir oldu.
Bir tane eş ultisi yansıtamadık ya. Ben hala oradayım yani. Bu öyle.
Kulen yerle bir oldu. Takımın bir kuleyi yerle bir
Tamam. Bunu yirmi beş stack yapabilir miyiz acaba oyun bitmeden? Vallahi ben de merak ediyorum. Hızını vereyim şöyle. Lane'e gidene kadar gelir bir yetenek. Cooldown da ne düşüyor bunun ya? Çok düşüyor. yirmi üçten on beş. Önceden otuzdu tabii, yetenek hızı falan da aldığımız için. Ama bir eş ultisini kafalarına atmak isterim yani. Hortum attık, Shaco S'e attık, Garen ultisi kapattık, Soraka Q'su attık. Hiçbir şeyimi tutturamadım biliyor musunuz? Sadece slow'unu yansıttık adamın. Tüm kitim var. on sekiz level'ım. Sıkıntı büyük. Ama karışım alıp bota gideceğim. Bottan bitirek. Takıma da yazayım. Uçun uç.
Durdurulamıyorsun. Bir rakip katledildi.
Güzel. Canımız dolar arkadaşlar. Neden bot mid açık zaten. İşte anlamıyor mesela kral. Buranın pushlayacağını, bize problem olabileceğini bilmiyor. Garantiye alarak kazanıyoruz şu anda. Maçı zaten kazandık. İyice rahat kazanıyoruz. Şu an bir tehdit yok. Hiçbir şey kaybetmedik. iki kill alarak geliyoruz.
Ezip geçiyorsun. Takımından biri katledildi.
Burayı da kırsak ölmeyiz yani. Çako burada. Ya çakal seni. Soraka teklenebilir.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
G G. V P. Meltap.